Şu şekilde bir tane silikon yongamız var. Bu yongamızı doksan iki tane aşamadan geçiriyoruz ve wafer bazında e, bu şekilde en sonunda ürünü elde ediyoruz.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi Kültür Merkezi'nde projeler birbiriyle yarıştı.
Hangi sektörlerde bu cihaz kullanılabilir?
Ya e, sanayi, e, ticaret olarak da kullanılabilir. E, şu anda pek yaygın bir cihaz değil ama e, insanlar çok merakla bekliyor.
Üniversitenin dört yıllık fakülteleri ve Meslek Yüksekokulu'nun elektrik elektronik bölümlerinde okuyan öğrencilerin hazırladığı projelerin sergilendiği proje pazarına Karabük ve Bilecik'ten de projeler katıldı.
Hani normal bir bomba imha robotunun real bir hali değil. Normalde bomba imha robotları joystickle yönlendiriyorsunuz siz. Bunun özelliği de biz bunu elinize bir eldiven giyiyorsunuz. Eldivenle tamamen parmak hareketlerinizle yönlendirebiliyorsunuz. Ee, bu sistemin özel en büyük özelliği de o. Ee, ben bu sistemde TÜBİTAK'tan destek aldım. Şu ana kadar yapılan bomba imha robotları arasında el hareketleriyle yönlendirilebilen bir bomba imha robotu yok. Yani bunu eğer biz prototip aşamasından reel bir aşamaya dökersek hani ilk olacak.
Üniversite sanayi çalışmalarını pekiştirecek olan bu pazar, öğrencilerin geleceğine yönelik planlarında da etkili olacak.
Projemizin adı e, Fahom Akıllı Ev Projesi. Bu proje sayesinde e, evin penceresini, kapısını, işte klimasını ve e, benzeri donanımsal kontrollerini uzaktan sağlayabiliyoruz. Bakın e, mobil uygulama üzerinden kapıyı tıkladığımızda kapımız açılıyor. Yani uzaktan bağlantı sayesinde. Ondan sonra garajımız var. Garaj kontrol edilebiliyor.
Programa katılan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş, genç girişimcilere önem verildiğini söyledi.
Genç arkadaşlarımızın bu platformda olması çok önemli. Bu memleketin geleceği bu girişimcilere bağlı. Ar-Ge'ye bağlı, inovasyona bağlı. Biz yaklaşık olarak bir yirmi sene önce bunları konuşmuyorduk. Şimdi konuşmadı, konuşmanın dışına çıktık, eyleme dönüştürmeye başladık. Tabii bu konularla ilgili ilgi duyan yatırımcılarımız vardır. Bazı şeyler vardır biliyorsunuz, melek, melek projeleri vardır, melek yatırımcılar diye. Bunlar bile destek verebilirler.
Üniversitenin rektörü Profesör Doktor Hayri Coşkun ise üniversitenin bin dokuz yüz doksan ikide kurulmasına rağmen iki bin on altıya gelindiğinde henüz bu tür proje pazarının ikincisinin yapılabildiğine dikkat çekerek verilen önemin bundan sonra daha çok artacağını ifade etti.
Eğer e, kendi tankımızı yapacaksak, eğer kendi uçak savarımızı yapacaksak, eğer kendi uçağımızı yapacaksak vesaire diğer e, sanayi teknoloji ürünlerimizi yapacaksak e, bunların alt, altyapısı buradan hazırlanıyor. Altyapısı buradan geçiyor. E, o açıdan e, burada herhangi bir öğrencimizin e, önemli olan bizim için bir proje hazırlaması.
İnsansız hava aracı, e, biz bunu keşif aracı olarak şey yaptık. E, uçağımızın motoru üç bin sekiz yüz kilowatt gücünde, e, oldukça güçlü. E, bu uçaklar için de ideal bu uçaklar. E, projemizin amacı e, genelde askeri birimlerde veya arazi ölçümlerinde olsun veya arazi taramalarında olsun e, Görüntü alma, havadan görüntü alma üzerine. E, termal kameramızı ekleyip yine termal görüntüleri de alma ihtimalimiz var.
Proje pazarında ise toplam yirmi altı proje bulunuyor. Projelerden beş tanesinin Bolu Meslek Yüksekokulu Elektronik ve Otomasyon Bölümü öğrencilerine ait olduğu pazarda Bolu dışından projeler de bulunuyor.
Bugün doğuda teröristlerle mücadele had safhada. Bunun için bir şey geliştirdik biz. E, arka tarafta kendimiz sardığımız bir bobinimiz var. Yani klasik metal dedektörlerini kullanmadık. Daha tel maşa bir şey olmasını istedik. Yani bu boyutlarda bir şey yerin otuz santim altına kadar görebilmekte. Yani şu anda biz birazcık kıstık ama burada bir kalibrasyon ayarı var. Olabilir, hani elektrik direkleri var, şeyler var. Hani ortamın manyetik alanı yüksek olabilir. Onun için bir kalibrasyon tuşu koyduk biz buraya. Bu kalibrasyon tuşu ortama göre ayarlıyor. Farkındaysanız ses kesildi. Daha sonra metal algılamaya başlıyor. Belli standart stabil bir ses çıkartmaya başlıyor. Farkındaysanız ben telefonu altına koyduğum zaman
Yani araçta bomba olduğunu cep telefonundan anlaşılıyor.
evet. Evet, herhangi bir şey olduğunu anlayabiliyoruz.
Nurdam'da Türkiye çapında ses getiren bir prototipin üretilmesi gibi buralardan da öyle bir proje çıkabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle doğru. Burada biraz da daha farklı alanlarda hemen hemen e, her alanda, hani inşaattan alın, e, işte e, motor sanayine kadar veya elektrik elektronik sanayine kadar farklı alanlarda projeler var. E, bütün temennimiz e, bunun e, ileri, ilerisinde de hani e, patentlenip patentlenebilecek çalışmaların yapılıp e, seri üretime, dolayısıyla ekonomiye kazandırılması.
Ses Ya bu şekilde mayınlar temizlenebilir mi diyorsun?
Kesinlikle. Yani bu sistem geliştirilirse bence kesinlikle temizlenebilir.